Hepinize merhaba arkadaşlar, sizinle beraber biliyorsunuz yüz Star Drop hediyesi etkinliği geldi. Ben sadece bir ve üçü açtım. Ee, sıra şu an, bu niye olmadı ya? Çok yanlış gösteriyor. Heh, tam oluyordu, çıktım. bir ve üçü açtım arkadaşlar. Ee, şey Şimdi sıra beşte, beşten sonra da işte e, yüzde. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Nasıl diyeyim? Şurada var ya günlük hediyelerden. Orada iki x veriyor. Orada arkadaşlar kazanca veriyor ya. Ben de buradaki harita oluşturucudan kaybetsek bile bizden kupa almayanlardan girip oynuyorum. Şimdi çift hesaplaşma oynuyoruz. Hedefimiz arkadaşlar o günlük hediyeyi almak. Oyuncu çıkartmak istiyorum. Yani yüz star drop'tan da oyuncu çıkabilir ama ben buradan da çıkarmak istiyorum. yirmi beş Mart'a kadar sürüyor bu etkinlik zaten. Öyle diyorlardı. Mario ve Dani. Evet, şunları alalım. Sen git şimdi. Ee, bu gidiyor arkadaşlar. Ben de burada bekliyorum. Tabii şu tik. Tike çok sinir oldum. Biraz şeyde olalım. Bak, tik bizim adamı öldürmüş. Yukarıdan gördüm, tik öldü. Aa, öldü o. Sakın yanlış konuşmayayım. Yani takım arkadaşım da yok. Üçüncü olmayı, ikinciliği kaçırmayı hiç, hiç istemem. Şuralara falan bir tane de olsa bir çalı koyar insan ya. Nasıl bir şey bu? Ee, oha, bu da gittiği gibi ölüyor. Bu kar, kar, kar. Ne oldu lan böyle? Allah Allah. Şöyle. Şunu koyalım. Bir de şu. Evet hadi. Uç git de hesaplaşma olsun. Tam birisini öldürüyor arka. Oha. Lan gittiğin gibi nasıl ölmeyi becerdin? Hesaplaşma, ben çıkıyorum. Ölsem de zaten sıkıntı yok. Şey oldu sayılıyor. Öldük, sıkıntı yok. Arkadaşımız doğdu. O ölecek şimdi, biliyorum. Biliyorum. Evet, ikinci olduk. İkinciyle ikincilikte de bir şey olmaz diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Evet. Evet evet. Son üç maç kazanırsak alıyoruz o günlük hediyeyi. Hem de iki tanesini alıyoruz arkadaşlar.
Hadi. Şimdiden üç dakika olmuş bile. Bayağı uzun. Biraz uzun sürebilir. Bazı mı geldi? İyidir. İkimiz de yakından vurmamız kötüdür ama. Ha. Arkadaşlar bir de ben param biriktirip Rico'ya şey almak istiyorum. Neydi onun da? Ee, aksesuar alacağım. Hadi lan bir takım gitsin. Çift hesaplaşmayı sevmiyorum ben. Tek daha güzel oluyor. Çifte takı, takımlar çok zor oluyor. Hele bir de finale kaldı mı birisi başka tarafta birisi başka taraftaysa kanser ediyor insanı. Nasıl bulacağını da sen bulana kadar zaten beş saniye doluyor. Gel lan ben bunu döverim ha. Baz mısın nesin? Enderlen gizemli savaşçı. üç takım kalmış. Bir takım da öldüyse çıkacağım ben. İkinci olmak, üçüncü olmak da nedir? Evet biliyorum. Çünkü benim yanıma noob birisini veriyorlar genellikle. Birisi beni izliyor. Şu an yukarıda görürsünüz zaten. Oyun sesi kısık değil mi? Allah bismillah bismillah. Sakın sakın gitme. Ya deli misin? Ben yanlışlıkla gittim oraya ya. Yanlışlıkla gittim. Ha, ha, kim başkasını alalım o zaman. Bak tik vuruyordu, tiki alacağım. Ben de tiki daha yeni çıkardım arkadaşlar. Çıkalı yani bir haftası bile olmadı. Daha iki gün önce çıkardım. Pazar günü. Çıkardım tiki. Bir baktım karakter duruyor. Aa hadi. Birisi var mı? Şurada bir ada yok galiba. Şöyle vuracağım, birisi var mı yok mu bilmiyorum. Şuna yardım edin diyeceğim de. B I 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 I. Hayır. Olamaz. Yine üçüncü olduk. Yeter. Yine üçüncü olduk. Var ya onları bitirecek bir savaşçı alacağım.
Bu bitirmiyor. Aa, Angelo niye almadım ama Angelo'nun aksesuarı olsa gezerdik. Angelo ev için güzel yer olabilirdi. Ev var yani. Ee, şey var. Suda gezebilen. Spike mı geldi? Spike iyidir. Ee, Poco'ya göre iyidir. Aa bak Lerina Lowry de iyi fikir. Hayda Angelo alıyorlar ya. Bir dakika tur. Lerina Lowry'yi alacağım. Hayır görme beni. Bakma buraya doğru sakın. Bir dakika tur bu arada şey alacağım Lerina Lowry'yi. Ben geldim sen gelme. Ben geldim sen gelme. Sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın. Sakın. Ya Fang bitirecek seni orada, yeter. Yok. Bir de açmış ellerini ya. Gıcık oldum lan, gelme, ben delilik ettim yine yanlışlıkla gittim. Nerede o Lerina Lowry? Tek maksimum seviye oyuncu mu? Bak Otis de olabilir ha, Otis iyidir. Ama o da yakından vuruyor. Lerina Lowry'yi almak iyi oldu benim için. Birazcık iki şey vuruyor ya. Bir vuruyor düşüyor, can, canın azalıyor, bir de patlıyor yerde. Şuraya atacağım. Ha ben ona yardım edeceğim lan. Edgar var. Pek de yardım etmeyelim. Edgar ultisinden öldürebilir. Bilbirivin barkın yok mu? Aa yeter. Birisi yok. Yani pek de gitmek istemiyorum. Bak vurmuşuz biraz demek ki. Ultimiz biraz dolmuş. Hadi be Edgar, hadi be. Ee, git. Git öldür. Allah'ım yine öldü Allah'ım. Hayır. Hayır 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 hayır. Lan yeter, yine öldüm. Şunun üstünde yok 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 yok. Burada en iyi fikir Edgar bence. Edgar'ın şeyi güç kal aman güç diyorum. Kalkanını mı alalım yoksa şeyini mi alalım neydi adı? Uçuyorum şeyini mi? Bence kalkan alalım ya. Zaten ultisi kendi kendine doluyor ya. Değiştir uçuyorum yerine geçici kalkan. Ne diyor? iki bin dokuz yüz yetmiş hasar.
Ah, niye atladı orada o ya? Bir de yanıma gelen hemen beş dakikada ölüyor. Şu şurasında üç maç ikinci olacağız. Hadi. Hadi lan hadi. Lan Bibi. Lan Eve geliyor, Eve Eve. Lan. Ha, kür. Bu gebereci. Lan niye ara hesaplaşma? O beni nasıl öldürdü? <laughs> İkimiz de sıfır vurmuşuz. Olsun. İki maç daha lazım bize. Kara maskeli Edgar iyi olur bak. Kara maskeli Edgar alacağım. Şeyimi biriktirip elmaslarımı. Rico e, şeye göre iyidir. Aga be, bu adam da benim gibi şey yaptı. <laughs> Alışkan gitti. Ama ölme. Gidiyor, ölme. Kalkan falan aç. Ben şimdi atlasam. O adaya gitsem. Ama şu Rico gelsin öyle, öyle gideyim. Üf, Rico'cum atlama atlama, geberin geberin. Botmuş adı. Bot bir yazdığına göre bot bir olur. Adı. Hadi hadi. Diğer gibi hemen hesaplaşmaya kalsak çok yok. Evet hadi hadi. Ne bekliyorsun? Ya sen uç git ya, ben uç, uçup gideyim. Ne vurdun lan? Ben bunu döveceğim. Deli misin? Millet akıllıya hasret. Yok lan, millet deliye hasret, biz akıllıya vallahi ya. Lan. O adaya mı uçak? Uçakla adaya. Şuraya uçak. Dördüncü olacağız. İki kişi daha ölsün. İki kişi takımdan ölsün. Kalkan basıp mı gitsem? Ben gidiyorum. Kalkanım var.
Kalkanım var şu an benim. Hop. Kalkan bastım. İkinci olmamızla. Oley. Oley lan, hiçbir şey yapmadan ikinci olmak nedir ya? Orada kalkana tam dokunacakken bu arada şey. Aa. Arkadaşlar, bu maçta da ikinci olursak bilin bakalım ne oluyor. O muhteşem hediye geliyor. Muhteşem hediye geliyor arkadaşlar. X. İnşallah ikisinden de ender çıkar ya. Çünkü şey yapalım. Yapalım. Bak. Bu mu? Lan birbirinizi öldürüyorsunuz. Takımları öldürün bari. Dört takım. Bismillah, ödüm patladı. Ne? Kalkan bas. Uç. Lupala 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 lup. Lup lup. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Büyük bir sıkıntı yok. Dansöz Shelly var bu arada o adamda. Karşı takımda. Güzel mi? Hadi ver oradan bir karakter. Penny. Penny geldi. Penny geldi. Penny çıktı. Ender. Arkadaşlar otuz karakterimiz oldu. Penny. O muhteşem Penny geldi. Sevmem aslında da. Oley. Arkadaşlar süper enderler bitiyor. Şu gazı açınca süper enderler bitiyor. Bakalım hemen. Bu yol şey stadyumda bakalım. Evet arkadaşlar, tek gazı açacağız. Tek gazı açacağız. Evet arkadaşlar, Penny'yle de oynamamı istiyorsanız aşağıdan bir abone olun be. Penny çıkardık. Görüşürüz.